İşte 612.
Kim o?
Polis, kapıyı açın.
Nereden bileyim?
Ateş ettiğimde kurşunları inceletebilirsin. Aç hadi. Rozetlerimizi görmek ister misin? Bir daha yapma. Kapa çeneni.
Rozetler nerede? Tamam anladım. Kötü polis, iyi polis.
Kes sesini.
Peki, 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 peki. Kötü polis, kötü polis. Anladım. Bunları biliyorum.
Leo Getz sen misin?
Evet efendim, benim Leo Getz. Ne ihtiyacın olursa Leo karşılar. Anlaşıldı mı? <laughs> Bunu tanıştığımda buzları eritmek için kullanıyorum.
Bak ben Çavuş Murtaugh, bu da Çavuş Riggs.
Nasılsınız, memnun oldum. Sizi nasıl çağırayım çocuklar?
Çavuş Murtaugh, Çavuş Riggs.
Birkaç gün senin gölgen olacağız Leo.
Tamam, benim için uygun. Hey, eski bir... Oh. Ha, tamam. Tamam, uzun zamandır görmemiştim. Birisinin hala kullandığını bilmiyordum. Oo, genç olanınki otomatiktir. Otomatik mi ha? Bir Beretta mı?
Dokunma.
Hey! Siz polis olduğunuza emin misiniz? Davranışlarınıza dikkat edin. Devletin tanığıyım ben. Meşhur bir tanık. New York...
Şuradaki odayı biz alıyoruz.
O odaya eşyalarımı koydum. Yani ben... Tamam sizindir. Tamam mı? Eşyalarımı alırım. Küçük odaya taşınırım. Tamam mı? Hah, buradaki en küçük adam benim. Küçük odaya girerim. <laughs> Tamam mı? Hey hey, sakin olun çocuklar. Uzun süre birlikte olacağız. <laughs> Ben açarım.
Hayır.
Hayır, hayır.
Yalnızca oda servisi çocuklar. Hey, aç mısınız? Bir şeyler söyleyeyim mi? Ne istersiniz? Bu ipek içindeki de bedava, anlaşıldı değil mi? <laughs> Evet, bedava.
Bedava değil.
Oh tanrım, hadi aynı şey, tamam mı?
Vergilerle alınıyor.
Günaydın baylar.
Günaydın. Aa, çok güzel.
Hey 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 hey, o benim yemeğim.
Evet.
Siz bir şey istemediniz değil mi? Buraya getir.
Peki efendim.
Tamam. Tanrım. Ne isterseniz yiyebilirsiniz. Hamburger istemedim. Yumurta istedim.
Artık pencere olmaz. Aa, lanet olsun.
O aşağılık herif nerede ha? Hey! Biri şu adamı yakalasın!
Hey, beni bırakma.
Yakalayın!
Ah, hey, hey, geri gel. Yüzme bilmiyorum. Dur.
Tamam, tamam. Çekil üstümden, çekil. Tamam.
Yüzme bilmiyorum.
Peki, peki, tamam. Ha, tamam, hadi havuzun kenarındayız.
İmdat.
Şimdi üstümden çekil. Tamam mı? Hadi. Çekil, çekil.
Açılın polis!
Hey, iyi misin?
İyiyim, iyiyim. Neredeydin?
İyi.
Ortağım değil misin? Neden beni izlemiyorsun?
Bak, keser misin sesini?
Hey, neden onu izlemediniz?
7. kattaydım.
Hey, o bana vurdu.
Aman ne güzel.
Leo, bu herif bizi öldürmek için çok büyük bir tehlikeyi göze aldı. Söyle şimdi, cinayete şahit misin, değil misin? Ha?
Hayır, kesinlikle değil. Gerçekten. Tamam, tamam. Tüm yaptığım yarım milyar dolarlık uyuşturucu parasını aklamaktı.
Yarım milyar dolar mı?
Yarım milyar dolar mı? Ah, tamam.
Yaklaşık olarak. O kadar parayı kim sayabilir ki? Lütfen burnum için pamuk alabilir miyim acaba?
Lütfen şu çeneni kapatır mısın?
Sözüm ona benimle ilgilenecektiniz siz.
Kapa çeneni!
Kapa çeneni.
Bay Getz kaçtı. En iyi imkanımızdı ama kaçtı. Ellerimizin arasından kayıp doğruca polise gitti. Ne yapıyorsun?
Yerde naylon serili mi ona bakıyordum sadece.